Kiracı kirayı ödemiyor ve evi tahliye etmiyor. Siz ev sahibi olarak ne yapmanız gerekiyor? Evet, burada önemli olan husus kira sözleşmesinde belirlenen tarih aralığında kiracının tahliye sebebi olarak da sonradan kullanabileceğiniz gibi kira bedelini zamanında ödemezse ve bu ödemediği kira bedelleri bir yıl içerisinde iki kez meydana geliyorsa mutlaka ev sahibi olarak bunlara ilişkin bir icra takibi yapma hakkınız bulunmaktadır. Bunun yanı sıra ihtarname göndererek de kira bedelinin düzenli olarak tarafınıza ödenmediğini ve bundan doğan alacağınız için de icra takibi yapma dışında tahliye davası açma hakkınızın da olduğunu ihtarda yazmanız gerekmektedir. Eğer bir kira dönemi içerisinde kiracınız iki kez kira bedelini ödemediyse ya da geç ödediyse bu noktada kiracınızın tahliye edilmesinin yolu açılmaktadır. Bunun yanı sıra kira sözleşmesinde icra takibi yaparak da aslında kiracının kira bedelini ödemesini ve icra takibiyle hem faizi hem masrafları ile beraber bunun tarafınıza ödenmesine karar verilmesini icra dairesinden talep edebilirsiniz. Peki kiracınız icra takibi yapıldıktan sonra kira bedelini ödediyse bu onun tahliye edilmesini engelleyecek bir durum mudur? Hayır, bu da aslında engelleyecek bir durum değildir. Siz yine iki haklı ihtar olarak birincisi icra takibinin yapılması bir ihtar olarak sayılmakta. İkincisi de yine noterden gönderilecek bir ihtarname ile yine iki haklı ihtar sebebiyle tahliye davası açma hakkına sahip oluyorsunuz. Ve bu noktada yine Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından görülecek iki haklı ihtar sebebiyle tahliye davasında kiracının evi tahliye etmesine karar verilme durumu söz konusu olmaktadır.